Bremen Mızıkacıları. Bir varmış bir yokmuş. Yaşlı bir eşek varmış. Değirmene çuval çuval un taşırmış. Yaşlanınca gücü tükenmiş. Sahibi de onu istemez olmuş. Emektar eşek Bremen'e gideyim, orada şehir bandosuna yazılayım demiş. Yollara düşmüş. Yolda bir köpeğe rastlamış. Üzgün bir halde yatıyormuş. Bu halin ne köpek kardeş demiş. Sorma diye yanıtlamış. Yaşlandım diye sahibim artık beni istemiyor. Bunun üzerine eşek şöyle demiş. Üzülme kardeş, benim öyküm de seninki gibi demiş. Bremen'e gidiyorum, şehir bandosuna yazılacağım. Haydi sen de gel, bandoya yazıl. Ben zurna çalarım, sen de davul çalarsın. Köpek çok sevinmiş. Kendilerinin bandoda hayal etmiş. Az gitmişler, uz gitmişler, bir su birikintisi içinde ağlayan kediyi görmüşler. Hemen yanına gitmişler. Neden ağladığını sormuşlar. Nasıl ağlamayayım demiş kedi. Artık yaşlandım, fareleri avlayamıyorum. Ben de kapı dışarı attılar. Eşekle köpek onu teselli etmişler. Kendi başlarına gelenleri anlatmışlar. Biz Bremen'e gidiyoruz. Bando takımı yazılacağız. Haydi sen de gel demişler. Kedicik pek sevinmiş. Yeni arkadaşların peşine takılmış. Bir süre sonra yorulmuşlar. Bir ağacın dibinde mola vermişler. Biraz uyuyalım demişler ama ne mümkün, horozun sesinden uyumak olanaksız. Acı acı ötüyor. Eşek dayanamamış. Horoz kardeş, yüreğimiz parçalandı. Neden üzgünsün demiş. Horoz, hanımım beni kesip çorba yapacak demiş. Bremen'e gidiyoruz. Haydi sen de katıl bize demişler. Dört kafadar yola koyulmuşlar. Güle oynaya yol almışlar ama Bremen'e vardıklarında güneş batmaya başlamış. Eşek geceyi ormanda geçirelim demiş. Eşekle köpek bir ağacın altında uzanmışlar. Kediyle horoza da ağacın dallarına çıkmışlar. Horoz ileride bir ışık görmüş. Yakında bir ev var. Haydi gidip bakalım, belki yiyecek bir şeyler de bulabiliriz demiş. Hep birlikte ışığa doğru yürümeye başlamışlar. Evin önüne gelmişler. Eşek gizlice pencereden bakmış. Arkadaşlar, içeride birkaç haydut var, yiyeceklerle dolu bir masada oturuyorlar demiş. Hemen bir plan yapmışlar. Eşek ön ayaklarını pencereye dayamış. Köpek eşeğin üzerine çıkmış. Kedi köpeğin üstüne tırmanmış. Horoz da kedinin tepesine çıkmış. Aynı anda bağırmaya başlamışlar. Haydutlar korkup kaçmışlar.
Bizimkiler eve girmiş, bir güzel karınlarını doyurmuşlar. Birden köpek kulaklarını havaya dikmiş. "Dikkat, biri geliyor" demiş. Hemen ışıkları kapatıp saklanmışlar. Az sonra haydutlardan biri içeriye girmiş. Eşek adamı tekmelemiş, köpek ısırmış, kedi ise yüzünü gözünü tırmalamış. Horoz olanca sesiyle "Ürü" diye ötmüş. Haydut ardına bakmadan kaçmış. Haydut soluğu arkadaşlarının yanında almış. Onları anlatınca çok korkmuşlar. Hep birlikte kaçmışlar. Eşek gülümsemiş arkadaşlarına, "Hey Bremen Mızıkacıları" diye seslenmiş. "Ömrümüzün sonuna dek burada yaşamaya ne dersiniz?" Arkadaşları çok sevinmişler. "Yaşarız" demişler.